Evet arkadaşlar, bu kamera dalgalanmasındaki sorunun çözümü şöyle. Şimdi <clears throat> geri vitesin artısından ve eksisinden aldığımız kabloya bu aldığımız voltaj düşürücüleri takıyoruz. In kısmından artı ve eksiden aldığımız elektriği out kısmından da kameraya giden kabloya veriyoruz. Yani şuna. Daha sonra şu kamerayla birlikte gelen kablo, zaten bunun jack'ı sarı olan sarıya takılıyor. Şu da güç. Yanından çıkan kırmızı kablonun artısını da şöyle söyleyeyim. Şimdi şurası kameraya giden sistem oldu. Artı ve eksi geri vitesten aldık. Girişini yaptık. Çıkışını kameraya 12 volt olarak verdik. Sabit elektrik. Daha sonra buradan çıkış yerinden 12 volttan bir daha çıkış aldık. Onu da bu adaptöre verdim. Bu adaptör ne işe yarıyor? Bu da EasyCap'e giden 5 voltluk adaptör. Bu da voltaj düşürüyor. Bunun artısına şu kamerayla gelen kablonun yanındaki kırmızı kabloyu bağlıyoruz. Eksisine de kablo uzatıp, arabanın içinden kablo uzatıp şu USB'nin buradaki eksiye vereceğiz. Onu tekrar söyleyeceğim ben size arkadaşlar. Şimdi şurayı bir daha söyleyeyim. Artı ve eksiye aldık. Adaptörün in girişinden girdik. Out'tan bunu kameraya verdik. Şuradan bir daha kablo aldık. Onu da buraya verdik. EasyCap'e gidecek. Bunun da eksisine bu sarının yanından çıkan kabloyu taktık. Artısına, eksisine de bu içeriye kablo çekeceğiz. USB'deki yere vereceğiz. Bunu birazdan göstereceğim size arkadaşlar tekrar.
Evet arkadaşlar. Tablet uygulamasında geri vites kamerasına taktığınızda ekrandaki çiziklerin giderilmesi, yani titremenin giderilmesi için biraz önce aracımda da zaten uygulamasını gösterdim. Bunu şema halinde göstereceğim. İlk öncelikle iki tane şu voltaj düşürücüden almanız lazım arkadaşlar. Bunun inlerinden giriş, outlarından da çıkışı var. Şimdi arkadaşlar şöyle izah edeyim ben size. Şimdi ilk öncelikle geri vitesin artı ve eksisinden kabloları alıyoruz. Voltaj düşürücüye getiriyoruz. Voltaj düşürücünün inine geri vitesten gelen artıyı, in eksiye de geri vitesten gelen eksiyi bağlıyoruz. Yani şöyle şu cihaz da şurada dursun.
Bağlıyoruz. Bunu 12 volta ayarlıyoruz arkadaşlar. Yani kameramıza gelen elektrik 12 volt olacak, sabitleyecek. Bu araçları çalıştırdığınız zaman 13, 13,5, 14 volta çıktığı için kameraya fazla elektrik geldiği için işte titremenin sebebi o. Kamerada titreme oluyor. Bunu 12 volta ayarladınız. Çıkışından güç kablosunu kameraya bağlıyorsunuz. Burası bu kadar. Bir daha söylüyorum. Geri vitesin artısından ve eksisinden aldığınız elektriği bunun eksisine ve artısına bağlıyorsunuz. 12 volta ayarlıyorsunuz. Ayarlaması da şu şekilde arkadaşlar. Şurada bir vida var. Şöyle biraz daha yakın çekeyim. Evet, bu vidayı sağa sola çevirdiğinizde bu cihaz 5 voltta 30 volt arası elektrik çıkışı sağlıyor. Bunu yapabilmeniz için de volt ölçeriniz, voltmetre ölçeriniz olması lazım. Yoksa yapamazsınız. Çünkü üzerinde herhangi bir şey yok. Sadece bu vidayı çevirmeyle bunu yapabiliyorsunuz. Evet, bunu kameraya verdiniz. Bu çıkışlardan bir daha tekrar kablo çıkarıyorsunuz. Yani kameraya giden güç kablosunun yanına bir kablo daha ekliyorsunuz ve bunu da diğer voltaj düşürücüye bağlıyorsunuz. Bunu da arkadaşlar 5 volt ayarlayacaksınız. Yani buradan 12 volt geldi. Çıkışı 5 volt olacak. Bunun sebebi de bu da arabanın önündeki EasyCap'i çalıştıracak. EasyCap 5 voltta çalışıyor arkadaşlar. Onun da voltajı sabit gitmezse ondan da kamerada pürüzlenmeler oluyor. Yani EasyCap'e giden elektrik 5 volt olması lazım. Bunu bagajınızda güzelce, bunlar çünkü bu şekilde açık geliyor artık, bunu bir şeye sararsınız temas etmeyecek yere. Zaten çalıştığı zaman şurada bir ışığı var, o yanıyor. Ona çalışıp çalışmadığını anlarsınız. Evet, sistem böyle işte arkadaşlar, böyle. Ondan sonra 5 volttan gelen elektriği de EasyCap'i taktığınız USB kablosunda yeşil, beyaz, siyah ve kırmızı kablolar var. Yeşil, beyaz, siyah ve kırmızı kablo. Yeşille beyazı ellemiyorsunuz. Onlar arkadaşlar data iletiyor. Yani EasyCap'e bağladığınızda görüntüyü tablete iletecek kablolar onlar. Keşke kablo da burada olsaydı daha şey olurdu ama zaten bu standart 4 tane kablo çıkıyor içinden. Yeşil, beyaz, siyah, kırmızı. Yeşille beyazı ellemiyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı kabloyu kesiyorsunuz. Siyah kablo, yani kırmızı kablo artı kesiyorsunuz. Siyah kabloyu da sadece soyuyorsunuz.
Yani şöyle arada bir boşluk kalacak şekilde soyuyorsunuz. Daha sonra bu 5 volt artısını getirdiğiniz kablonun artısını kırmızıya bağlıyorsunuz. Yani kırmızının bir ucu açıkta kalıyor. Siz EasyCap'i takacağınız kısma gelen kısımdan artıyı oradan bağlıyorsunuz. Bunun sebebi de EasyCap'ten olan elektriği bilgi tabletinize gitmiyor yani. Eksiden gelen kabloyu da o açtığınız kısma sarıyorsunuz. Zaten bunu geri vites görüşü taktığım videoda detaylı bir şekilde anlattım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tekrar bir yavaş çekim yapayım. Evet. Bu aparatların sayesinde de elektriği sabit ayarda tutuyorsunuz ve bu titremelerin önüne geçiyor. Söylediğim gibi arabayı çalıştırmadan kamerayı açtığınızda voltmetre ile ölçtüğünüzde geri vites kablosuna yaklaşık 11,5 civarında bir voltaj geliyor. Arabayı çalıştırdığımız zaman bu 13,5'a falan çıkıyor. Tabi bu her arabada olmayabilir arkadaşlar. Şimdi yeni olan arabalarda daha düzenli bir elektrik akımı var ama biraz eski olan arabalarda bazen genelde böyle röle koyuyorlar. İşte bu giden kablolara elektrik standart gidiyor ama ben Linea'ya taktım mesela. Linea'da ölçüm yaptığım zaman geri vitese 13,5 volt civarında bir elektrik geliyor. Elektrik kablosunu da oradan aldığımız için kameraya fazla elektrik gidiyor ve titreme oluyor. Şemayı böyle gösteriyorum arkadaşlar. Şu kameraya giren güç kablosu, şu kabloda arkadaşlar kameradan çekeceğiniz görüntü kablosu. Bunu da yine EasyCap'in altında bir sarı fiş var, ona takıyorsunuz arkadaşlar. Zaten ben kamera taktığım videoda bunları detaylı bir şekilde anlattım. Bu çekimin maksadı bu titremeyi engellemek, görüntünün gidip gelmesini engellemek arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bilgi paylaşımı gerçekten güzel. Yardımcı olmak isterim herkese. Kafası takılanlar da yorumlara yazabilir arkadaşlar. Yardımcı olunur. Hepinize iyi günler.